Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Defne ile çok güzel bir etkinlik yapacağız. Hadi oynamaya başlayalım. Defne, bu ne?
Ayağım.
Kaç tane ayı var burada?
Dört.
<laughs> Bir tane. Burada bir tane ayı var. Şimdi bu kabın içine bir tane küp koyman gerekiyor. Hadi koy bakalım. Aferin. Bir ayı, bir küp. Defne, peki bunlar ne?
Bir şey.
Yani kedi. Kaç tane kedi var sayalım mı?
Bu.
Bir, iki. Demek ki bu kabın içine iki tane küp koymalıyız. Hadi iki tane küp koyalım. Bir, iki. Defne, peki bunlar ne?
Top.
Top. Kaç tane top var sayalım mı?
İki.
Bir, iki, üç.
Bir.
Demek ki bu kabın içine üç tane küp koymamız gerek. Hadi koy.
Kaç tane?
Üç tane.
Kaç tane? Bak kaç tane aldım.
Üç tane küp koyalım. Bir, iki, üç. Şimdi buraya geçtik. Bunlar ne? Ne bunlar?
Anne.
Bunlar portakal. Sayalım mı kaç tane?
Bu, bu dakika.
Kaç tane portakal varmış sayalım. Tutar mısın?
Tuttum.
Bir, iki, üç ve dört.
İki, iki. Akıl.
Demek ki dört tane küp koymamız gerek.
Tamam.
Bir, iki, üç,
Tamam. Tamam.
dört. Dört tane küp koyduk. Geldik sonuncuya. Bunlar ne?
Kabul.
Karpuz. Kaç tane karpuz var?
İki.
Bir, iki,
Bir. Bir.
üç, dört, beş. Demek ki bu kabın içine de beş tane küp koymalıyız.
Tamam.
Hadi koyalım. Bir, iki, üç. Al bakalım. Evet, anladım, mor almak istiyorsun.
Nine.
Dört, beş. Bitti. Kaç tane nesne varsa o sayı kadar küp koyduk kaplara. Etkinliğimiz bitti Defne. Arkadaşlar siz de evde bu şekilde etkinlikler yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>